Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eFootball çekiyoruz. İşte hemen kadromu göstereyim size. Birazcık sesini açalım. İşte bak. Bakın arkadaşlar, kadrom güzel mi sizce? Öneriler var mı? Söyleyin hemen. Güzel mi sizce kadrom? Önerileri alayım. Güzel olur. Yorumları alayım. Hemen şuradan görevler varmış, onu yok. Hemen gol olduğumuzu yapalım, sonra maçımıza geçelim arkadaşlar. Şarjım birazcık az. O yüzden yani üç dört maç yapabiliriz. Özür dilerim. Hemen şöyle penaltımızı, güzel bir penaltı attık. Arkadaşlar, bu arada Clash Royale Brawl Stars videosu da gelecek. Hiç merak etmeyin. Böyle videolarda atacağım. Sonra bildi, biliyorsunuzdur belki de ee, Soccer Champs da atacağım. Sonra ee, Minecraft atar mıyım bilmem. Bilmem yani onu. Minecraft çok atar mıyım? Şimdi hemen maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bekleme yapmıyoruz. Bekleme yapmıyoruz. Hemen şuradan eFootball'e giriyoruz. P V P kategorisi. Hemen şuradan maça gidiyoruz. Maçımıza başlıyoruz. Rakibimiz Manchester United. Adamın hemen kadrosuna bakalım arkadaşlar. Ya iyi ya kötü. Hemen şuradan formamı değiştireceğim arkadaşlar. Formam formam. Neredeydi benim? Şunu çok seviyorum ben arkadaşlar. Sonra mevsimi kış yapalım, güzel olsun. Topa gerek yok zaten. Hemen başlayalım. Kardeşimizin kadrosu. Abi Wissa. Biz yanlış forma seçmişiz arkadaşlar. Biz deplasmanmışız. O zaman o böyle kalsın, tamamdır. Hemen şöyle kardeşimizin kadrosuna bakalım. Hoppa, güzel ama bence yükseltmeli. Franck Ribery'yi aslında bassa güzel olur. Mbappe'yi bassa güzel olur. Bak mesela şunu bassa güzel olur. Alexander Arnold'u bassa güzel olur. Saka'yı bassa güzel olur. Odegaard'ı bassa güzel olur. Çok güzel olur. Akanji'yi bak, bunların hepsini bassa gerçekten ortaya çok güzel, müthiş bir kadro çıkar. Ben size diyeyim. Hemen maçımıza başlayalım. Haydi bakalım başlasın. Bam! <laughs> Başlıyoruz. Türkçe spiker. <laughs> Türkçe spiker yaptım arkadaşlar. Onunu onunu Bale, aferin Bale'ıma, bas bas bas. Ama ah. Anamın üstüne attım. Bas kafayı Serginho. Bas Drogba, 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 geç onu. Ver Bale'a. Bale. <laughs> Oradan rovaş attım. Kapıyı kırıyorlar arkadaşlar.
Şuradan ha Kimmich vur kafayı. Vur kafayı. Batistuta. Didier Drogba. Didier Drogba. Gol oldu sandım. Gol oldu sandım. Gol oldu sandım. O ne? Didier Drogba. Diğer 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 Drogba. Aga be. Bale'dan bir bomba seyrederiz bence. Ümit abime göndereceğim o bombayı. Ümit ben. Göndereceğim abi bu bombayı sana. Göndereceğim. Bas Bale'a. Şimdi hadi. Bale bas. Bale. Bale geçersin onları. Bale. Of of of. Bale. Ah. Ah be. Atıyorduk orada. Tut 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 tut. Adams Adams Adams. Tony Adams. Kay Tony Adams. Kötü oldu kötü oldu. Yedik. Hayır. Üst direk. Üst direğe attı adam. Üst direğe attı. Üst direğe üst direğe. Yaşasın. <laughs> Oliver Kahn'la başlıyoruz hemen. yüz beşlik Oliver Kahn'ımız var. Bale'a geldi top. Bale vurdu kafayı Batistuta. Batistuta, Bati. Oo hocam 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 alayım formu hocam. Bale Bale ne yapıyorsun Bale? Bale. Ah. Gareth Bale. Bombacı Bale. Ne yapıyorsun? Hemen başlattı Manchester United. Hop vurduk kafayı. Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Bale gidiyor. Bale gidiyor. Of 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 geçti. Bale onu alırsın be. Yapardım onu be. Of. Çok kötü canım. N'Golo Kante ne yapıyorsun N'Golo Kante? Eee vur Tony Adams. Kimmich. Bale. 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 Ne yaptın yine? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın Bale'ım? Ne yaptın? Ne yaptın? Vur Serginho kafayı. Bellingham gönder Bale'a. Batistuta'ya geldi top. Kimmich alırım Kimmich'ten. Hakimi, Hakimi, Hakimi. Of. Kötü çalım yedik. Serginho aldı o topu. yüz ikilik Serginho ama yine kaptırdık. Hayır hayır ha, tamam Beraldo aldı. Kante. Bale. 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 Ya Bale! Ne yapıyorsun? Çıldırdın mı? Alın abi şundan topu. Alın adam iki kişi kaldı. Al onu Batistuta. Ay Beraldo. Vur Kante. Oğlum alın hadi lan. He? Beckham. Kimse yok anam varmış. Kan Bale.
Ya yeter. Vallahi bak burada çıldıracağım ya bak ya. Tamam vur Batistuta kafayı. Allah'ım inanamıyorum. İnanamıyorum. Ne yapıyorsun Batistuta? İnanamıyorum. Allah'ım. İnanamıyorum. Hemen hemen hadi hadi. Vur kafayı Beraldo. Vur. Tony Adams. Ya sinirlenmeye başlıyorum ha. <laughs> Kay onu Beckham. Al onu Kante. Al onu Kante. Ne olur Bale geç onu ya. Pavard'dan mı hızlı olamayacaksın ha? Pavard'dan mı hızlı olamayacaksın? Pavard'dan hızlı olamıyor arkadaşlar ya. Hadi öneriler verebilirsiniz bu arada yorumlara yazıp. Batistuta. Bale. Bale bas. Bale. Bale gidiyor. Bale. Bale ne olur bu gol. Allah'ım. Duracağım kardeşim. Al onu Kimmich, al onu Kimmich, al. Al onu Kimmich, al al al. Ya Kimmich. N'Golo Kante boş bırakma. Vur Oliver Kahn. Ne olur hadi Bale at. Kante. Verdi Kimmich'e. Kimmich Bale neredesin? Bale diyor. Bale neredesin diyor. Bale. Gareth Bale. Gareth Bale yeter. Yeter. Oğlum atın lan. Kimmich. Bale. Bale hadi Pavard'dan hızlı ol artık. Bak Pavard. Çalın ya bakayım şu Pavard. Ya oha hocam oha. Gol ya. Tamam bu da gol değil. Ya tutun onu ya. Yeah! Beraldo aferin lan. Bale, Bale bak. Bale. Ver şuna da gitsin ya. Bir gitmeyi bilmiyorum Bale. Ver şunu ya. Kimmich. Bale. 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 Yeter Bale yeter. Yeter yeter. Oğlum bir kere bomba at artık ya. Ne oluyor oğlum?
Sinirlenmeye başlıyorum ha. Bale bas. Bale koş. Ya Bale. Ya bir Robertson'u geçemiyor daha ya. Böyle bombacı mı olurmuş? Ne oğlum? Nasıl pas o? Nasıl pas? Öyle pas mı olur? Ya oraya niye atıyorum? Bale, Bale, Bale. Aferin, tam paf artı geçtim bu sefer. Robertson'u geçebilir. Geçti. Geçti. Vitinha var yanında. Vitinha koş. Hayır, hayır. Bale. Ya yeter. Yok yeter ya. Çıldırıyorum ha. Hadi bir, bir gol atam artık ya. Sıfır sıfır bitireceğiz. Bale. Bari ceza sahası içinden at kanki. Onu, onu bile yapamıyorsun ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bok gibi bir şut attın ya yine. Böyle bir şut görmedim hayatımda ya. Hadi hadi. Kesin berabere bitti, atamayız. Bak ha. Abi yeter ya. Hadi Offside yok. Vallahi offside yok. Vallahi offside yok. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Yaşasın. Offside yok. Bale, aferin sana. Affediyorum lan seni. Bombaları atamadın ama son dakika bizi berabere bitirtmekten, berabere kalmaktan kurtardın ha. Helal olsun. Helal olsun sana. Gareth Bale. Abi çok güzel paslaştık be. Bale, Gareth Bale, Bale, Bale. Ah! Ölüyorum, ölüyorum. Bale. Gareth Bale. Arkadaşlar bir maç yapabileceğiz. Şarjım beş kaldı, beş. Bundan sonra bir şarja takacağım. Bugün Clash Royale videosu gelir. Yarın da Brawl Stars büyük ihtimal. Ya da ikisini birlikte atabilirim bugün. Bilemem. Hop. Clash Royale bu arada yeni başladım arkadaşlar. Hiç kızmayın. Clash Royale oynanlar. Yeni başladım. Biraz kasarım hem arkadaşlar. Belki yarın atarım Clash Royale o yüzden. Çünkü daha yeni başladım. Yani. Clash Royale'e yeni başladım. O yüzden biraz kasarım maçtan sonra. Tamamdır dedim. Ve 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 bitti. Kazanıyoruz arkadaşlar bir sıfır. Gareth Bale maçın adamı seçildi. Hak etti bence de yani. Hak etti arkadaşlar. Yani önerileriniz varsa ne olur söyleyin yani. Bu kadrodan neler eksik, neler yapabilirim. Söyle. Yani ne yapabilirim söyleyebilirsiniz.
Ee, ne yapabilirim yani sizce? Bilemem. Tamam. Bir maç yapabildik arkadaşlar. Şarjım çok az kaldı. Benden bu kadarlık olsun. Ee, bu videodan devamı gelecek. Yani short videolarda attım. Yani kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve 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 ve.